Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Survivor serimizin ikinci bölümü. Lan akşam olmuş ya. Yatalım bir. Lan. Aa. Gir yat. Oyun arkadaşlar, ben Türkçe yaptım. Onun linkini aşağıda veririm. Ha, şuraya açalım. Arkadaşlar ben madene gittim. Öldüm. Sonra bir daha girdim. Eşyalarımı aldım geldim. Ya bir yemek öldürdüm. Kömür aldım biraz. Şurada yemeklerimizi alalım. Şuradan pişirelim. Şu oyunun sesini de kısayım. Ses çıkmasın. Madene inelim şimdi. Nereden insem? Şuradan bir yerden maden girişi bulalım. Dur şu arkadaşlar, şuraya bir spawn point çekeyim. Art. Şuraya yatakta yattım ama emin olsun diye. Spawn point. Spawn point'imizi çektim. Haydi şimdi madene. Ölürsek çok şey olacak ya. Ay. Maden girişi yok mu ki ya? Şuralara gideceğim ben. Ölmeyelim de. Ya takılıp duruyorum. Ya bir saniye arkadaşlar, şu ayarlardan şunu değiştireyim. Ayarlar. Profilde miydi? Hayır. Genel. Hayır. Video. Video kızım. Güzel grafikleri kaldır. Aa, oyun kasıyor çünkü. Ha, şimdi kasmadı. Tamam. Bugün deyiz bacı. Ne gülüyorsun lan? Yanımda arkadaşım var. Bunları öldürelim. Oo, burada baya bereket çıktı ya. PvP'm de çok kötüdür ha. PvP. Belli. Ama kuzen. Ne konuşuyorsun lan? Kuzenimi çok döverim ben bunda oyunda. Onda çok kötüdür PvP'si. Ne diyorsun lan? Neyse siz boş verin. Konuşuyor. Şu kömürleri de toplayalım ya. Bayram aç gittik tok gelmeyelim. Ya bir maden yoktur. Nasıl bir yere ev yapmışım ben ya?
Yer altını kazacaksın, gireceksin işte.
Oğlum bulunmuyor işte. Okuldan kaçtık ha. Şaka. Öğretmenler yoktu. <clears throat> Oğlum git konuşma ya. Ya keşke MCP Master'dan girseydik ya. Çanklara bakardık. Neyse kızarsınız. Meşale koyayım da. Bugün bölüm kısa olacak. Nedenine videoyu attığımda görürsünüz. Intro için. Çünkü ben normal intro yapma şeyini satın aldım. Ama onunla birleştiremiyorum. Şu an gördüğünüz gibi şu an zaten birleştiriyor. 99'da kalıyor. Ya bizim ev neredeydi ya? Keseyim de. Kill mi çeksem? Ama eşyalarım gidecek. Gamer bir evin var mı ya? Ga mu rule yok. Ya nerede bu ev? Ha buradaymış lan, gözümüzün önündeymiş. Ya bir maden yok mudur abi ya? Anan canımız gitti. Kastı da oyun. Drop yok nedense ya. Ha maden değil. Şuradan bir gidelim. Ya videoya girdiğimden kasıyor herhalde şu an. Ya baya yemek kastık da. Ya bu bizim açtığımız niye hiç gitmedi ya? Zorluk, barışçıl, kolay, normal. Zor yapalım biraz. Sonradan normali çeviririz. Lan. Ya kardeşim laf attan anlamıyor musun? Keseceğim seni. Bu arada kaç yapmışız? Oha bayağı yemeğimiz varmış. Bayağı iyi. Ya neyse burada bitirelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yani sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.